Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Bu hafta sizlere Gaziantep'ten Altın Optik'ten sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi Cuma Bey var. Bugün Cuma Bey'den sahte gözlüklerin insan gözü üzerindeki zararları konuşacağız. Cuma Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, sizler nasılsınız? Hoş geldiniz Gaziantep'imize. Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Cuma Bey, e, kullanılan bu sahte gözlüklerin, markasız gözlüklerin insan gözünde e, yarattığı zararlardan bahseder misiniz?
Şimdi özellikle yazın başlamasıyla halkımıza büyük bir talep oluyor güneş gözlükle ilgili. Fakat bu güneş gözlükleri bazı insanlarımız, halkımız veya müşterilerimiz dışarıda, e, pazarda ve pasajlarda e, kalitesiz güneş gözlüğü alıyorlar. Dolayısıyla bu güneş gözlükleri büyük bir göze zararı var. İleride kırk yaşlar üzerindeki insanlarımızda katarak olabilir. Dolayısıyla o tür güneş gözlüklerden sakınmaları gerekir diye düşünüyoruz. Alacaklarsa optisyen arkadaşlarımızla kalitesi, garanti belgesi olan güneş gözlüklerini tercih etsinler.